Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us nasıl imposter olunur, nasıl imposter kodları yapılır, sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, yukarıdaki şu isim yerine tıklıyorsunuz. Oraya söylediğim kodları yazıyorsunuz. Bu kodları yazarsanız ve oyuna girerseniz %100 imposter olursunuz. Şimdi size gösteriyorum. 2 D R C büyük A A 9 V J. Bu kodu yazın arkadaşlar. Bu kodu mutlaka yazmanız lazım. Sonra oyuna girelim. Mutlaka imposter olacağız arkadaşlar. Mutlaka. İstediğiniz karakteri seçin. Ne istiyorsanız seçin. Şimdi tek derdimiz oyunun başlaması. Başlıyor. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 3 kere imposter oluyoruz. Yani mutlaka imposter olabiliriz. Gördüğünüz gibi. Diyorlar arkadaşım. Red imposter diyor. Ben skip'e basıyorum. Arkadaşlar bu taktiği çok kullanın. Yani hep imposter olabilirsiniz. Çok güzel bir taktik. Adamı attılar.
Çok iyi taktik bu ya. Ben bu taktiği çok seviyorum. İşte bu kadar. Şimdi gene imposter olmaya hazır mısınız? Ama çıkmayın arkadaşlar. Bu odada imposter mı oldunuz? Bu odadan çıkmayın. Çıkarsanız işe yaramaz. Sakın ha çıkmayın. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kim bastı buna ya? Ferman Oç. <laughs> Ay. Arkadaşlar Ferman Oç'u öldüreceğim.
Şerefsiz görüyor musunuz arkadaşlar nasıl küfür ediyor? Ben bunu öldüreceğim. Ferman'ı öldüreceğim ben. Ferman'ı öldürmezsem ben neyim? Ferman seni yazdım buraya. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl küfür ediyor? Ya kim bastı buna ya? <laughs> Ya. <laughs> Ferman kim ya? Beni aldattı. Ay. Ben bu Ferman'ı öldüreceğim. Ferman hadi ya.
Hayır, ben Ferman'ı öldürecektim. İşte bu kadar. Sakın odadan çıkmayın arkadaşlar. Ya Rabbi şükür doldu bu da ya. Bakın. Allah. Öyle böyle oluyor arkadaşlar, merak etmeyin. Bir kere crewmate oynayacaksınız, sonra bir ay imposter olacaksınız. Bir kere crewmate olun, sonra imposter olacaksınız. Bende oldu. Bir kere imposter olun. Ay, bir kere crewmate olun. Ben bu elbiseni size göstereceğim. Evet arkadaşlar, imposter olanlar bunlarmış. Şimdi göreceksiniz. Imposter. Şimdi imposter olacağım. Size göstermiştim arkadaşlar. Pet skin hilesi nasıl yapılır. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hıy.
Hadi ya. Başlat. Hı. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakın imposter olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Imposter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Ben skip diyorum. Yellow purple. Ama arkadaşlar crewmate olduğunuzda hani 2 üçüncüde crewmate oldum ya. Sakın çıkmayın crewmate olduğunuz için. Bir el oynayın. Dördüncüsünde imposter olacaksınız. Yani 3 el imposterım. 3 kere imposter oldum. Beni görmedi. Ne oldu şimdi ya? Red diyorlar, kırmızı diyorlar.
Oğlum benim takım arkadaşım beni satıyor. Şimdi siktir git buradan. Küfür ettim pardon da. İşte sinir oluyorum böyle şeyler. Ama yazık ya. Ben onu öldüreceğimi zannettim. Oğlum ben oradayım. Nasıl öldüreyim onu? Kardeşim kusura bakma. Seni seviyoruz. Allah'a emanet. Öpüyorum seni. Vay kardeşim. Müslüm Baba çalmayın. Ne oldu şimdi? Lime. Lime sus. Lime kim lan? Alem Lime kim?
Galiba Lime yeşilliymiş. Dur yeşilliği öldüreyim de. Yeşilliği öldüreyim, beyazı onda, ay kahverengi ondan şüphelendi. İşte bu kadar arkadaşlar. Neyse. Bir elde de oynayalım bari. Ama galiba bunda imposter çıkmayacağım. Alın siz oynayın. Neyse. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Çaktırmayın. Bunlar hepsi hile.